Gideceğim yaylaya, kuma sarılacağım.
Gideceğim yaylaya, kuma sarılacağım.
Ettim kendi kendime, kime darılacağım.
Ettim kendi kendime, kime darılacağım.
Ben başıma bağlamam kadife kavukları.
Ben başıma bağlamam kadife kabukları.
Pencereden bakıyor peygamber tavukları.
Pencereden bakıyor peygamber tavukları. Ağam nasıl kondurdun taş üstüne binayı?
Ağam nasıl kondurdun taş üstüne binayı.
Kör eyledin gözümü, göremedim dünyayı.
Kör eyledin gözümü, göremedim dünyamı.
Aşık bir beze doldur, dök dibini teze doldur.
Aşık bilmeze doldur, dök dibini teze doldur.
Sizin çeşme.